Odalara göre renkler. Yanları unutmuyoruz Fundacığım.
Tamam hocam, tamam hocam.
Önce şöyle iyicene ez, ondan sonra yumuşat.
Öyle yaptım, aynen.
Turuncu oda. Bu da sarı odanın fıstık yeşili. Ama sarılar her zaman transparan olduğundan dolayı önce şey yapıyoruz. Yeşile, sonra canlı sarıya döneceğiz. Hani misafir ağırlamam benim böyle oluyor Fundacığım. Yapacak bir şey yok.
Ben misafir değilim.
<laughs>
Evden boya yapıp geldim diyorum size.
Bak birlikte vakit geçirelim dediğimde aklından ne geçti bilemem ama ben mutlaka bir şeyler yaparız diye planlıyordum ama çok iyi denk geldi.
Ben hep dedim annemin sehpasını çıkmadan önce.
Gelirken ne getirelim? Boya getir. Gelirken boya getir.
Evet.
Yani poğaça getir, kek getir değil.
<laughs>